Katılımcılarına eğlence, heyecan ve bol lezzet vaat eden Yemek Şöleni bir kez daha muhteşem bir organizasyon ve geniş bir katılımla gerçekleşti. Bu yıl beşincisi düzenlenen Yemek Şöleni'nde en orijinal köfteli tarifler yarıştı, ünlü gurmeler ve yıldız isimler en iyiyi seçti. Bu yıl beşincisi gerçekleşen geleneksel yemek şölenindeyiz. Yarışmacılarımız yemeklerini hazırlamaya başlamışlar. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Tanıyabilir miyiz?
İsmim Şefika Günyel. Ee, Bugün kıyı kebabı yapıyorum.
Evet.
Onunla, onunla katılıyorum.
Peki ilk defa mı katılıyorsunuz bir yarışmaya?
Ee, hayır. Ya bu şekilde bir yemek yarışmasına ilk defa katılıyorum, evet.
İddialı mısınız yemekler konusunda?
Yani oldukça iyi yemek yaparım. Ama arkadaşların hepsi çok iyi burada. Önemli olan yarışmak, beraber olmak, bu ortamı solumak. Çok eğleneceğiz diye düşünüyorum. Eğlenmeye başladık biz zaten.
Evet.
Siz de bize ortak olun.
Evet. Hazırlıklar ne durumda şu an?
Ee, benim çok fazla bir işim kalmadı. Artık e, toparlamaya geçtim. En son bir fırına girecek. Sunum tamamı hazırlayacağım. Bitecek ondan sonra benim işim.
Evet. Çok güzel. Kolay gelsin size o zaman.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Merhaba canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyabilir miyim sizi?
Zehra Şener.
Zehra Hanım, siz ne yemek yapıyorsunuz?
Ben çortu e, köftesi yapıyorum.
Hmm. Nedir bu köftenin özelliği?
E, lahanayla pişmesi, lahana turşusuyla pişmesi. Bir yöresel yemek, Bit Bitlis yöresinin yemeği.
Hmm. Aa, çok güzel. Ne aşamada peki hazırlığınız?
Suyu kaynıyor, haşlamaya götüreceğim. Suyunu bekliyorum kaynamasını.
Evet. İddialı mısınız peki yarışmada?
E, yani ne bileyim, herkesin şansı herhalde kendine.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim canım.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
<laughs> Merhabalar, kolay gelsin. <laughs> Sizi tanıyabilir miyim?
Teşekkür ederim. Türkan Aslan.
Siz ne hazırlıyorsunuz bugün?
Ee, ben patlıcan beğendili içli köfte hazırlıyorum.
Evet. Peki ne aşamada hazırlıklarınız?
Ay, iyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Yarıya geldik sayılır.
Evet. Ee, ilk defa mı katılıyorsunuz bir yemek yarışmasına?
Evet, evet.
Evet, iddialı mısınız?
Eh, <laughs> kendime göre.
Peki kolay gelsin o zaman, teşekkür ediyorum. <laughs> Evet, devam ediyoruz turumuza. Evet, burada çok enteresan bir yemeğimiz var. <laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyim?
Gülten Aşçı. Koca
Gülten Hanım, ne yapıyorsunuz? Çok güzel gözüküyor.
kavun dolması yapıyorum.
Kavun dolması.
Evet.
Bu e, size özel bir e, sunum mu peki?
Hayır, aslında bu Osmanlı yemeği. Osmanlımızda kavun çok kullanılıyordu.
Hı hı.
Dolma şeklinde bademli iç pilavla yapılıyordu. Ama ben köfteyle değiştirerek yaptım.
Hı hı.
Bu da çok güzel bir tat, lezzet verdi.
Evet.
Bu şekilde yarışmaya katıldım.
Çok güzel. Peki sizin hazırlığınız bitmek üzere gibi görünüyor, değil mi?
Şimdi fırına vereceğim. Evet.
Evet.
Bitti.
Peki iddialı mısınız?
İddialıyım.
Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyim?
Tabii, adım Muazzez Ayşe Ganioğlu. Armut köfteyle katılıyorum. Yöreseldir. Mersin yöresine ait bildiğim kadarıyla. İçinde patlıcanlarımı kızarttım. Dışına da köfte harcımı bulayıp tekrar kızartacağım. Sonra ya da sosuyla beraber ikram edeceğim.
Çok değişik, çok enteresan bir e, seçim olmuş. Peki iddialı mısınız?
Yani herkes kendi çapında iddialıdır tabii ki. Yani iddialı değiliz desek yalan olur. Yani bir amaç için gelmişiz buraya.
Evet. <laughs> Kolay gelsin o zaman.
Teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yemek yapıyorsunuz siz de bugün?
Ben e, balzamik soslu sebzeli köfte yapıyorum. Kendi uydurduğum bir köfte. İçinde bol baharatı var. Rezenesi, fesleğeni, sarımsak tozu, kekiği, tuzu, karabiberi. Üstünde de güzel böyle bir balzamik sosu var. E, böyle bir köfte.
Peki ne durumda hazırlığınız?
E, fırına vereceğim sadece.
Bitmek üzere mi?
Evet, tabağımın sunumunu yapıyorum. Bir, bir saat kadar piştikten sonra dilimleyerek servise hazır olacak inşallah.
İddialı mıyız?
Herkes kadar.
Peki kolay gelsin o zaman. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar.
Ay ellerinize sağlık. Ne de güzel sarıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Ulaş Haydari.
Ulaş Hanım, e, ne hazırlıyorsunuz siz?
Ben e, yapraklı köfte.
Oo, çok değişik.
Amasya'nın yöresel yapraklı köftesini yapıyorum.
Çok güzel. E, peki var mı bir özelliği? Yani sadece köfte, köfteyi yaprağı arasına sarıyorsunuz. Sonra fırına veriyorsunuz.
Özelliği baharatları, e, köftesi ve tabii yaprağımızın güzel olması.
Hmm. Değil mi?
Bu eski padişahlara sunulan yemeklerden bir tanesi.
Hmm. Çok güzel. Peki sizin hazırlığınız ne durumda?
Benim hazırlığım şimdi yapraklarımı sardım köftelere. E, pişireceğim.
Hı hı.
Yanına patates püresi ve domates sosu ile süsleyerek sunacağım.
Sunacaksınız.
Evet.
Peki kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bütün arkadaşlara bu arada kendime de başarılar.
Evet. Biz de bütün yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Merhabalar Özgür Bey.
Merhaba.
<laughs> Nasılsınız?
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok keyifli bir telaş var arkada.
Evet evet.
Ee, yemekler hazırlanıyor.
Her sene alıştık biz.
Değil mi?
Ha evet evet.
Artık beşinci bu oldu.
Tabii beşinci, beşinci mi? Doğru, beşinci. Beşinci.
Beşinci oldu, evet.
Beşinci.
Ee, nasıl peki e, bu yılki atmosfer sizce?
Ya her sene aynı ya. Yani artık böyle çok bu tarz organizasyonlar yapılamıyor. Bu kadar büyük katılımlı organizasyonlar yapılamıyor. Bir kere sosyal sorumluluk projesi olduğu için, bir de burada katılım gerçekten gönülden yapıyor buraya gelenler her sene. Yani bütün sene her gün her zaman bir yere gidiyoruz ama burası başka. Yani burası başka. Buraya gelmek için e, hani zaman çaba şey yapıyoruz. E, gönülden geliyoruz. Her her gelen öyle. Çaba sarf ediyorlar. E sonunda da güzel bir şey çıkıyor yani. Keyifli oluyor.
Ee, siz jüridesiniz.
Yine katılım çok. Evet.
Evet. Jüridesiniz. Ee, te- tercihi seçimi neye göre yapıyorsunuz?
Vallahi ben jüride olmanın en güzel yanı bol bol yiyoruz. Aç geldim. İki, iki gündür yemiyorum. Ha, hepsini yiyoruz. Hepsi güzel oluyor. Ondan, ondan sonra da yani aslında birinci, ikinci, üçüncü seçmek çok zor. Yani genelde hepsi birbirine çok yakın oluyor ama işte öyle artık bir nüans farkıyla falan ya artık öyle bir şeyler oluyor.
Evet.
Ama en güzeli o lezzetli yemekleri yemek keyifli oluyor.
Evet. Peki sizin bayanlara e, yemekle ilgili e, verebileceğiniz tavsiyeler, öneriler var mı?
Yok benim var. Yok alacağım var.
Ha, sizin alacağınız.
Neyi vereyim ben Türk hanımlarına tavsiye ne vereyim? Ya işte benim yaptığım yaptığım yemekler var. Onları yaparken böyle işte kamera oluyor. Onun karşısında yemek yapıyorum o kadar. Yoksa benim onlardan öğreneceğim şeyler var. Öğreteceğimden daha fazla öğreneceklerimiz var yani.
<laughs> Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, başarılar, iyi yarışmalar diliyoruz hepsine. Size de e, afiyet olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sizi de seyrediyorum hatta I P T V daha bu sabah seyrettim.
<laughs>
Bu sabah baktım şöyle.
Evet. Öyle mi?
Evet.
<laughs> Süper. Oldu o zaman. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Zehra Hanım, yemeğiniz hazır. Çok da güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim. Çortu köftesi e, Bitlis yöresine ait bir yemek. Ön- özelliği de turşuyla pişmesi, lahana turşusuyla pişmesi.
Hı hı.
Yöresel bir yemek. İnşallah beğenirler.
Çok az kaldı yarışmaya.
Evet.
Heyecan var mı?
E, biraz var tabii. Biraz var, var.
Peki o zaman.
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin size.
Sağ olun. İyi çalışmalar canım.
Muazzez Hanım, yemeğimiz hazır.
Hazır.
Sunumunuzu yaptınız. Heyecanlı mısınız?
Var, var da belli etmek istemiyoruz. <laughs> İçimizde kalsın.
Yemeğinizi bir kere daha anlatır mısınız?
Em, e, yemeğim armut köfte. E, patlıcanlarımı, küçük baby patlıcanlarımı güzelce kızarttım. Kabuklarını soyulmuş bir vaziyette. Dışına da klasik köfte harcında köftemi yaptım, buladım ve fırına attım. Üzerini de tabii yumurta aklarıyla buladım çatlamasın diye. Daha sonra da dibine de patlıcanlı, sarımsaklı, domatesli, biberli bir sos yaptım.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum size.
Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Tümay Hanım, yemeğimiz hazır.
Evet, bitti.
Evet, anlatır mısınız bize bir kere daha?
E, yemeğimiz sebzeli balzamik soslu köfte. İçerisinde de baharatları zengin. E, rezenemiz var. E, kekiğimiz, fesleğenimiz, sarımsak tuzumuz, tuzumuz, karabiberimiz. Üzerinde de ketçaplı balzamikli bir sosumuz var. Top top köfte. Böyle dilimleyerek yeşilliklerle servis yapıyoruz. Fırında pişiriyoruz.
Heyecan. <laughs> Evet. Heyecan var mı?
Eh biraz var. Herhalde tadım aşamasında olacak benim heyecanım en çok. Evet. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Peki o zaman başarılar diliyorum. Evet Gülten Hanım, çok güzel gözüküyor tabağınız. Yemekler bitti, hazırlık bitti. E, yemeğinizi bize bir kere daha anlatır mısınız?
Köfteli vişneli kavun dolması.
Hı hı. Evet.
Ee, kavunun içine alıyoruz. Normal köftelerimizi yapıyoruz. İçine e, file fıstık koyuyoruz. Ekstra olarak normal köftemizin dışında. Köftelerimizi pişirdikten sonra vişne atıyoruz içine. Onunla birlikte soteliyoruz ve safranla karıştırıp kapatıyoruz, karamelize edip. İçine açtığımız kavunumuzun içine dolduruyoruz. Ondan sonra fırına veriyoruz.
Evet, çok güzel, mis gibi de kokuyor. Heyecan var mı?
Hem de nasıl. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
O zaman başarılar diliyorum size. Evet Filiz Hanım, tabağınız hazır. Çok güzel gözüküyor. Yemeğinizi anlatır mısınız bize bir kere?
E, yemeğim köfteli hünkâr beğendi. E, bilirsiniz hünkâr beğendi tas kebabıyla hazırlanır ama konumuz köfteler olduğu için biz köfteyle hazırladık.
Hı hı.
E, köftesinde farklı olarak bildiğimiz köftelerden kırmızı mercimek püresi var içerisinde.
Hı hı.
E, beğendisinde de ekstra olarak Hindistan cevizi sütü var. Tek farklılığı bu ikisi.
Hı. Hı hı.
Onun haricinde e, bütün malzemeler bildiğimiz malzemeler.
Evet. Heyecan var mı?
Şu anda yok. İçeriye geçince olacak mı bilmiyorum.
<laughs> Tamam o zaman başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şefika Hanım, tabağınız hazır. Çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Bize anlatır mısınız yemeğinizi tekrar?
Ee, bu kıyı kebabı.
Hı hı.
Ee, köftemizi baharatlar ve yeşil fıstıkla beraber yoğuruyoruz.
Hı hı.
Ee, onu güzel önce bir şişlere geçirip fırında kızartıyoruz. Fırında pişiyor köftemiz. Tabii mangalda olsa daha güzel olur ama imkanlar dahilinde fırında pişirdik. Daha sonra köfteyi pişirdikten sonra lavaşımıza sardık. Lavaşımızın içine küçük doğranmış kırmızı biber, yeşil biber, domates, kaşar peyniri ve çok az kekikle beraber karıştırıp yufkamızın içine yaydık. Tekrar sardık onu. Üstüne yumurta sarısı, yoğurt, sıvı yağ sürdük. Susam serptik fırına. Sonra da tabak en son halimiz bu.
Çok güzel. Ee, ellerinize sağlık. Heyecan var mı?
Şimdi şimdi biraz biraz olmaya başladı tabii. Biraz biraz olmaya başladı artık.
Peki, başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Türkan Hanım, tabağımız hazır. Çok güzel görünüyor. Bize yemeğinizi anlatır mısınız bir kere daha?
Normal köfte yapar gibi e, harcını yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra onları bezeler halinde ayırdım. E, buzluğa koydum. Birazcık dondurdum. Aldıktan sonra içini açtım. İçli köftenin içini açar gibi. İçine işte patlıcan, e, közlenmiş biber, e, hmm,
Evet, heyecan şimdiden başlamış.
içine kaymak, e, tahin, onlarla harmanladım.
Evet.
İçine koydum. Sonra köftemi kapattım. Kızarttım. Ondan sonra beğendimi yaptım. İçine e, süt, un, baharat var beğendinin içinde. Hepsini bir güzelce harmanladım. Koydum tabağıma, süsledim, getirdim.
Evet, çok güzel. Ellerinize sağlık.
Heyecandan unutmuş olabilirim. <laughs>
Evet, heyecan var galiba, değil mi?
Heyecan var, evet, çok heyecanlıyım. İlk defa katılıyorum böyle bir yarışmaya.
Evet.
O yüzden heyecanlıyım.
Başarılar diliyorum size o zaman.
Teşekkür ederim.
Evet Oya Hanım, tabağımız hazır. Çok şık gözüküyor.
Evet.
Çok renkli bir tabak olmuş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yemeğinizi anlatır mısınız bize?
Valla benimki piknik köfte. Çok pratik, herkesin yapabileceği, hem büyüklerin hem çocukların sevebileceği bir tabak diye düşünüyorum. Hem sebze hem salata hem pratik bir köfte.
Hı hı. Evet.
Böyle bir pratik tabağımız var.
<laughs> Çok güzel. Evet. Ve Ulaş Hanım. Ulaş Hanım da bizimle. Ee, size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, heyecan var mı?
Aslında çok yok ama içeri girersem belki olabilir.
<laughs> Başlayacak.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki, başarılar o zaman. <laughs> Evet. Ulaş Hanım'ın da çok renkli bir tabağı var. Çok güzel hazırlamışsınız.
Evet.
Bize bir kere daha anlatır mısınız yemeğini?
Bu da yapraklı sarma.
Evet, yapraklı sarma.
Yapraklı köfte.
Ha, köfte.
İçi köfte bunun, evet.
Evet, o sarmaların içinden sürpriz çıkacak. Herkes şaşırır.
Evet, köfteler çıkacak.
Evet.
Bu Amasya usulü.
Hı hı.
Amasya'nın yöresel e, yapraklı köftesi. Çok eskiden babaannemlerden gelme.
Evet.
Annemden, babaannemden öğrendim.
Evet.
Ben de bugün sunuma geldim.
<laughs> Çok güzel. Heyecan var mı?
Biraz.
Biraz. Peki, başarılar diliyorum size.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Azize Hanım, ne yaptınız bize? Çok güzel gözüküyor tabağınız.
Kadın butu köfte. Bir, bir daha ismini söylersem gülersiniz, olmaz onu.
<laughs> Tamam, tamam.
Ee, hmm, pirinç, soğan, kıymanın üçten birini kavurdum.
Nasıl hazırladın bunu, anlatır mısın?
Soğanla güzelce pirinç haşladım.
Hı hı.
Onlar hepsi birbirine karıştırdım. Tuz, karabiber, kimyon. Bunları karıştırdım. Sonra kalata man, e, tel kadayıfa sardım. Yumurtaya bulandım. Yağdan kızarttım.
Oh, çok güzel. Heyecanlı mısın peki?
İşte. E, vallahi heyecanlı değilim ama başım biraz dönüyor.
Ay.
Ondan da yani rahatsızım da vallahi.
Tamam, tamam. Peki, başarılar sana o zaman.
Teşekkür ederim. İnşallah herkes beğenir.
Evet, inşallah.
Hepinize afiyet olsun.
<laughs> Yemek şöleni her yıl olduğu gibi yine yıldızları ağırladı. Organizasyona beğenilen sanatçı Yılmaz Morgül, manken ve şarkıcı Ece Gürsel, Gizem Hakan Hatipoğlu çifti, Sofra Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Esra Düzdağ, yapımcı Elif Korkmazel ile Özgür Şef gibi ünlü isimler de katıldı.
Zehra Hanım iddialı mısın? Herkes iddialı. Siz Ulaş Hanım?
Çok iddialı değilim.
Çok iddialı değilsiniz. Eğlenmeye geldik, yemek yemeye geldik.
Bir ben arkadaşlarım teşvikiyle geldim.
Ne kadar güzel. İnşallah güzel bir yarışma olacak sizin için de. Türkan Hanım, patlıcan beğendili içli köfte yapmışsınız. Siz de iddialısınız herhalde. Başarılar diliyorum. Muazzez Hanım?
Benim armut köfte.
Armut köfte, iddialısınız siz de.
Herkes olur.
Başarılar diliyoruz efendim. Gülten Hanım, siz ne yapmışsınız?
Kavun içinde vişneli köfte.
Vişneli köfte. Peki bu e, kavun içinde vişneli köfte, bu meyveler olacak mı bunların yanında gerçekten?
Vişne var.
Tamam, çok güzel ama lezzeti yok galiba. Azize Hanım, siz ne yapacaksınız?
Kadın köfte.
Kadın köfte. Çok güzel bir yemek. Ee, nasıl, iddialı mısınız?
Aa, birinci.